Ay! Siz de kimsiniz be?
Mazlum, farkında mısın bilmem. Ziyaret ettiğimiz her insan siz de kimsiniz diyor. Yani hani böyle sanki bizden önce birileri gelmiş de biz de gelince böyle fazlalık olmuşuz gibi, değil mi?
Gerçekten garip bir durum üstad.
Kimsiniz kardeşim? Evimde ne arıyorsunuz?
Açıklayacağım tabii ki hanımefendiciğim. Lütfen buyurun, oturmaz mısınız? Buzdolabınızda harika bir burbon şişesi görünce dayanamadım, kendime doldurdum bir tane. Arzu ederseniz Mazlum size de bir tane servis etmekten şeref duyacaktır.
Beyefendi, çıkın gidin evimden, yoksa polis çağıracağım.
Tabii ki çağırabilirsiniz. Ancak Mazlum'un elindeki susturucu takılmış o siyah şeyi görmediniz sanırım. <laughs> Mazlum, gösterir misin hanımefendiye aksesuarını? Belki fikrini değiştirmesine yardımcı olur.
Eğer hırsızlık için geldiyseniz neyim var neyim yok her şeyi alabilirsiniz. Yeter ki canıma kıymayın, yalvarırım size.
Hanımefendiciğim, ne hırsızlık için ne de size zarar vermek için geldik, rahat olunuz. Bir bardak burbon teklifimi tekrarlıyorum şimdi. Bu arada siz de sakinleşip rahatlarken biraz hasbihal etmek istiyoruz, o kadar. Buyurun, buyurun oturun böyle şu yanımdaki muhteşem berjer koltuğunuza. Yalnız sizi gerçekten çok takdir ediyorum. Çok ince bir zevkiniz var. Sanırım bu koltuklar antika, öyle değil mi?
Sayılır. Rahmetli babamdan kalma onlar.
Gördün mü bak Mazlum? Ben sana demiyor muyum sanat anlayışı genler ile babadan evlada geçen bir şeydir diye. Neyse. Hanımefendiciğim, Mazlum içkinizi doldururken ben de size kadim dostunuz Samet'ten selam getirdiğimi söylemek istiyorum.
Samet mi? O kim?
Bir gecede 7400 kişiyi buharlaştıran Samet canım. Tanımıyor musunuz yani? Ama siz de o 7400 kişiden birisiniz. Nasıl tanımazsınız?
Ha, o mu? Adı Samet miymiş onun?
Mazlum, görüyor musun bak, işler sarpa sarıyor. Hanımefendinin Samet'in isminden bile haberi yok. Ve nedense ben de böyle bir durumun oluşacağı ile ilgili güçlü hislere sahiptim. Sen Samet'i erkenden vurmasaydın hiç böyle hislerim olmayacaktı ve işimiz bir...
Ne?
Vurdunuz mu adamı? Öldürdünüz mü yani?
Şimdi şöyle izah edeyim, biz tam Samet ile anlaşmak üzere...
Ah katiller! Hani zarar vermeyecektiniz?
Hanımefendi bir saniye anlatıyorum ama.
Allah'ım ne yapacağım ben? Ne olursunuz öldürmeyin beni. Ne isterseniz yaparım.
Hanımefendi sakin olunuz lütfen. Yoksa sizi sakinleştirmesi için mazluma başvurmak zorunda kalacağım. Ve sizi temin ederim bu konularda gerçekten beceriksiz ve acelecidir kendisi. Öyle değil mi mazlum?
Üstadım, kalbimi kırıyorsunuz.
Neyse yeter bu kadar, bu girizgah ve sakinleştirme çabasından sıkılmaya başladım. Baştan alıyorum. Hanımefendi sizi vurmaya niyetimiz yok. Bizi çok da mecbur bırakmadığınız sürece tabii. Yalnızca birkaç soru soracağız ve tatmin edici cevaplar aldığımızda çekip gideceğiz. Ve hatta hediye olarak size birkaç şişe bourbon bile gönderebilirim. Beni anladınız mı?
Tamam. Tamam anladım. Ne bilmek istiyorsunuz?
Harika. Biz de sizden böyle bir olgunluk bekliyorduk işte. Şimdi Samet'i ismen tanımadığınızı ama varlığından haberdar olduğunuzu anlıyorum. Doğru mu?
Evet.
Peki onu ne isimle tanıyordunuz?
Kuzgun.
Çok ilginç. Mazlum bak, kod isimler, nickler başladı. Nasıl tanıştınız peki?
Instagram'dan takip ediyordum. Çok hoş politik çözümlemeleri vardı. İlgimi çekiyordu.
Değil mi ama? O çocuk gerçekten bir nevi dehaydı. Yazık oldu. Sonra?
Sonraları yaptığı paylaşımların altına yorumlar yapmaya başladım. Sadece yorumlarımı beğeniyordu, herhangi bir cevap vermiyordu. Ama beni gizlice takip ettiğini, araştırdığını hissediyordum. Sonra birdenbire bir gün özelden yazarak cep telefonumu istedi benden. Verdim ben de. Ne zararı olabilirdi ki? Bu kadar olgun ve zeki birinden zarar gelmez diye düşündüm.
Sonra ne oldu? Gerçekten çok heyecanlı.
Telefonumu verir vermez bir SMS geldi. Bizimle misin diye tek kelimelik bir mesaj.
Ve siz ne yaptınız?
Neyle ilgili diye bir soru sordum tabii ki.
Güzel, ben de sizden bunu beklerdim. Sonra?
Bana bir link atacağını ve sonrasında kararımı beklediğini ve sonuç ne olursa olsun saygı duyacağını söyledi.
Ne vardı o linkte?
Dünya tarihi gibi bir şeydi. Sömürülenler ve bunun farkında olmayanlarla sömürenleri anlatan bir nevi belgeseldi.
Sonra?
Sonrasında belgeseli izleyip gaza gelerek evet sizinleyim dedim ben de.
Sonra ne oldu?
Benimle telefonda görüşmek istediğini söyledi.
Ve görüştünüz.
Evet görüştük. Bir nevi bir oluşum içinde olduklarını, Türkiye'de yaklaşık 10.000 kişinin bu oluşuma iştirak ettiğini ve dünyanın birçok ülkesinde binlerce kişinin bu oluşuma destek verip elinden geldiğince görev aldığını filan söyledi. Eğer bir görev almak istersem seve seve yardımcı olacağını da ekledi. Çok nazik ve sağduyulu konuşuyordu.
Ne tür bir görev verildi peki size? Kabul ettiğinizi varsayıyorum.
Evet ettim.
Açıkçası görevim tam olarak tevdi edilmemişti.
Samet'in kod adının Kuzgun olduğunu söylediniz ve anladığım kadarıyla bu yapılanma dediğiniz şey sadece onun başının altından çıkmamış. Öyle değil mi?
Evet. Yani birkaç yönetici var, evet.
Güzel. Kim bu diğerleri?
4 yönetici var koordinasyonla ilgili. Kuzgun'un bana söylediği bunlar yani. Ağaç Kakan, İspinoz ve Yalı Çapkını.
Oo, <laughs> çok hoş ve naif kod isimler. Çok yaratıcı, öyle değil mi Mazlum?
Evet üstad.
Peki en tepedeki bu şeyin sorumlusu ya da Türkiye sorumlusu her neyse?
Baykuş. Onun hakkında hiçbir bilgim yok.
Baykuş. En yaratıcı isim onunkiymiş tabii. Peki, anladım. Şunu sormak istiyorum. Samet bize bir iletişim protokolü yazılımından bahsetti. Biz tam o yazılıma ulaşacaktık ki bizim Mazlum biraz aceleci davrandı. Heyecanlandı sanırım. Siz de bu yazılıma vakıf mısınız?
Size yazılımdan bahsetti yani.
Evet, konuşmamızın son bölümünde bizi kırmadı sağ olsun. Daha doğrusu nur içinde yatsın.
Bu konuyla ilgili ne biliyorsunuz?
Bize masa üstünde ağaç simgeli bir uygulamayı açmamızı söyledi. Şifre Galileo Galilei idi. Sonrasında program bir şifre daha istedi ve bizim film Mazlum'un Samet'i vurması ile koptu.
Yani yazılıma aslında ulaşamamıştınız.
Evet, aslında bunun için buradayız hanımefendiciğim. Yoksa sizi rahatsız etmezdik, inanın bana.
Az evvelki burbon teklifinizi değerlendirebilir miyim acaba? Boğazım kurudu da.
Mazlum hanımefendiye sek burbon doldur ve içine 2 adet buz at. Hadi. Hanımefendiciğim, siz de bize o yazılıma ulaşmak konusunda yardımcı olduğunuzda bizim buradaki varlığımızın sebebi kalmayacak ve hızla hayatınızdan çıkacağız.
Sonra ne olacak? Başıma bir şey gelmeyecek mi yani? Siz kimsiniz bu arada? Polis misiniz? Gizli servis filan mısınız?
Şimdi her gittiğim yerde bunu anlatmak çok sıkıcı ama size özet geçeyim tek cümleyle. Biz sizin çobanlarınızız. Ülkeniz veya hükümetiniz ile bir ilgimiz yok. Beni anladınız mı? Ve başınıza bir şey gelmeyecek çünkü anladığım kadarıyla çok da aktif bir görev içinde değilmişsiniz. Bu oluşum dediğiniz şey her neyse. Sizden alabileceğim tek şey o yazılıma ulaşmak için yardımınız.
Avcunuzu yalarsınız.
Ne? <laughs> Az evvel canınızı kurtarmak için yalvarıyordunuz. E şimdi ne oldu da birden cesaret geldi hanımefendi? Anlayamadım ben bu değişimi.
Kendinizi çok akıllı zannediyorsunuz ve her şeyin üstünde görüyorsunuz, değil mi? Öyle olmadığını çok yakında anlayacaksınız Çoban Efendi.
Öyle mi diyorsun? Mazlum yakala şunu.
Maalesef üstad, yere çakıldı.
Of of, kalk yürü gidelim. Şu kadının bilgisayarını da al yanına, Samet'inkiyle birlikte onu da incelesinler. Yazık, gençti kızcağız. Niye olmayacak hayallerin peşinde bu kadar fanatikçe koşarlar bilmem. Ama yine de takdir etmemek elde değil, öyle değil mi Mazlum? Ha bu arada bir dahaki görüşmemizde dostlarımızı bir yerlere bağlamak konusunda dikkatli olalım bari. Zannettiğimizden daha fanatik bir şeyle karşı karşıyayız sanırım.
Emredersin üstad.
Emrediyoruz da bir şey oluyor sanki.
Aşk olsun üstad.
Yürü Mazlum yürü. Asabımı bozma benim.